Belgemiz içerisinde bir metni, bir şekli, bir resmi ya da herhangi bir şeyi kesmek, kopyalamak veya biçimlendirmek için öncelikle onu seçebilmemiz gerekiyor. Bir metni seçmenin farklı yolları vardır. Örneğin bir kelime seçecekseniz veya kelimenin içerisinden herhangi bir bölümü seçecekseniz içerisinde herhangi bir yere tıklayıp sağa sola sürükleyip seçebilirsiniz. Eğer tam bir kelime seçecekseniz üzerine çift tıklayabilir ve bu şekilde seçebilirsiniz. Eğer komple paragrafı seçmek istiyorsak da o paragraf üzerinde herhangi bir yere üç kere tıklayıp paragrafı seçili hale getirebiliriz. Bir satır seçmek istiyorsak faremizi o satırın başına getirip yaklaşık bir yarım santimetre kadar sol tarafına doğru getirdiğimizde faremiz sağa yatık bir şekil alacaktır. Bu durumdayken bir kere tıklarsak üzerinde bulunduğumuz satır seçili hale gelir. Eğer tıklayıp aşağı doğru sürüklersek birden fazla satır ve bütün paragrafı seçmek gibi bir şansımız bulunmaktadır. Benzer şekilde belgemizde bir şekil, bir resim de seçmemiz gerekebilir. Bu durumda da o şekil veya resmin üzerine tıklamamız yeterli olacaktır. Eğer şeklin kenarlarında çizgiler ve kutucuklar görüyorsak o resim, o şekil seçili hale gelmiş demektir.